Arkadaşlar hayırlı akşamlar diliyorum. Bu akşamki konumuz bir ders mahiyetinde, eğitim mahiyetinde değil, bir uyarı mahiyetinde olacak. Arkadaşlar ben bireysel anlamda İSKİ'nin su doluluk oranlarını takip ediyorum ve bireysel anlamda su tasarrufu yapmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar sabahleyin saat 9.30'da açıklanan su verisinde %22 suyumuz var. İstanbul bazında konuşuyorum arkadaşlar. Ve bu çok tehlikeli bir oran. Çok düşük bir oran. Ömerli'de 18, Darlık'ta 34, Elmalı 53, Terkoz 25, Ali Bey 11, Büyükçekmece 26, Sazlıdere 23, Istıranca 19, Kazandere 2. Kazandere'de su bitmiş. En büyük barajlarımız Terkoz 25, Büyükçekmece 26, Ömerli 18. Yani bu oranlar çok tehlikeli oranlar arkadaşlar. Malum İstanbul yağmur almıyor yani. Bir de dikkat çekmek istediğim 3-4 başlık var. Birincisi arkadaşlar, Türkiye dünyanın en hızlı nehirlerinden birkaçına sahip olsa da su rezervleri bakımından alt sıralarda yer almaktadır. Yani gerekli su kaynaklarını gerekli bir şekilde verimli halde kullanamıyoruz. Yani yatırımlar yapamıyoruz. Bu en son yapılan Yusufeli Barajı gerçekten çok ülke için çok güzel bir yatırım. Baraj anlamında çok güzel bir yatırım. O barajların çoğalması ve su hatlarının suyun az olduğu yerlere aktarılması lazım arkadaşlar. Diğer bir konu, dünya standartı 150 litreymiş arkadaşlar. Bir kişinin bir günlük su harcama kapasitesi. Fakat bizde 217 litre. Yani 67 litre biz daha fazla su harcıyoruz arkadaşlar. Yani bu su tasarrufu yapmadığımız anlamına geliyor. 67 litre diye geçmeyin. Yani bu 3,5-4 damacana su yapıyor arkadaşlar. Suyu nerede harcıyoruz? Mutfakta %10, çamaşır yıkamada %15, %20. Banyoda ve tuvalette %70'ini harcıyoruz. Yani banyoda en çok su banyoda harcanıyor arkadaşlar. Bu banyoda harcanan suya konusunda çok büyük tasarruf yapmanız lazım. Çeşmelerden su akıyor diye çeşmeleri sonuna kadar açıp suyu akıtmanızın bir manası yok arkadaşlar. O su bir gün kesildiği zaman bir daha gelmez. Ve İstanbul'un şu pozisyonda 50 günlük suyu var arkadaşlar. Yani şu andan itibaren İstanbul'da yağmur yağsa, bütün barajlar %100 dolsa bile 3-4 ay yağmasın yine bu tabloyla karşılaşıyoruz. O yüzden iki tane konu çıkıyor önemli. Bir, bireysel anlamda gerçekten su tasarrufu yapmalıyız arkadaşlar. İkincisi de yetkililerin bu konuyla alakalı ciddi yatırımlar yapması lazım. Burası çok önemli. Şimdi baktığınız zaman dünyaya malum biliyorsunuz her yerde petrol hatları var, boru hatları var. Doğalgaz boru hatları var, internet hatları var. Su hatlarının bu kadar çok olduğunu düşünmüyorum yani. Konumuz su. Dediğim gibi önemli bir konu. Su hayattır diyorum ve hayırlı akşamlar diliyorum.